Güneş, yükselen ya da ay burcu koç olanlar, haftanın ilk gününden itibaren geçen haftanın belirsizliklerinden, gerginliklerinden uzaklaşıp kendinizi daha doğru sözlerle ifade edeceğiniz, yanlış anlaşılmalara bağlı gerginlikleri çözümleyeceğiniz etkiler söz konusu. Hafta boyunca gökyüzü mesleki konularda destekliyor sizleri. Hakkınızı aramalı, yeni bir ürün, yeni bir iş başvurunuz varsa hafta boyunca bunların üzerinde özellikle hassasiyetle durmalısınız. Kararlı tavrınız ve mücadelelerinizin olumlu geri dönüşümünü alacağınıza işaret ediyor gökyüzü. Hafta boyunca ailevi konularda ise özellikle eşinizin yakınları, hanımlarla ilgili konularda gerginlikler, huzursuzluklar, onların özel hayatları ve iş hayatındaki istikrarsızlıklardan kaynaklı problemler sizin için yorucu olabilir. Bu durumun özel hayatınızda gerginliklere sebebiyet vermemesi için sağduyulu olmalı ve mümkün mertebe bu olayların dışında kalmalı, ilişkinizde uzak tutmaya çalışmalısınız. Bekar ve ilişkisi olmayan koçlar bu hafta beklediğiniz yakınlaşma istediğiniz şekilde gerçekleşebilir. Çok heyecana kapılmadan karşınızdaki insanı tanımaya çalışmak ve olayları yapıcı bir şekilde yönlendirmek için biraz sabırlı davranmak yerinde olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise hafta boyunca dinamizminiz yüksek olacağından sağlıklı beslenme, uyku düzeni ve sporla ilgili düşüncelerinizde uzmanlardan yardım alıp kendinizi belirli bir rutinin içerisine daha sağlıklı olmak adına sokabilirsiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, ruhunuzun dirildiği, fark etmediğiniz, görmezden geldiğiniz pek çok şeyin farkındalığıyla vicdan muhasebesi yapıp öncelik sıralamalarınızın yeniden şekillendiği, önemli kararlar alıp hayatınızın pek çok noktasında uygulayacağınız enerjiler söz konusu. Uğramış olduğunuz haksızlıklar, üzerinizden oynanan oyunlar haftanın ilk gününden itibaren bozulmaya başlıyor. Dostluklarınızı bozmak isteyen, iş hayatınızda, özel hayatınızda kıskançlık enerjisine sebebiyet verenlerin yaptıklarının gün yüzüne çıkmasıyla adalet kılıcı sizin yanınızda yer alıyor.
Bu durum farkındalığınızı arttırırken doğru ve yerinde kararlarla pek çok ilki beraberinde yaşamanızı sağlayabilir. Mesleki konularda ise sürprizlerle dolu bir hafta sizleri karşılıyor. Yaptığınız işe bağlı olarak önemli teklifler alabilir, güçlü başlangıçlar içerisinde hiç beklemediğiniz şekilde yerinizi alabilirsiniz. Finansal konularda ise son 3 aydır yaşadığınız dalgalanma hafta boyunca yerini kazanımlara bırakıyor. Kazanımlarınız yükselirken ev almak, araç değiştirmek veya yeni bir araç alma gibi düşünceleriniz varsa hafta boyunca gökyüzü enerjileri sizleri desteklerken değerlendirmenizde fayda var. Ailevi konularda ise yakınlarınızın sağlık sorunları ile ilgili yaşanan gelişmeler sevindirecek sizleri. Aile bağlarınızın güçlendiği, aranızdaki ufak tefek sorunların tamamen çözümleneceği etkiler söz konusu. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden göreceğiniz destek, onunla ilgili tüm korku ve tereddütlerinizden uzaklaştırıp ilişkinize verdiğiniz sevginin, emeğin boşa gitmediğini yaşayarak öğrenmenizi sağlayacak. Fakat özel hayatınızla ilgili konularda daha cesur davranmalı, sevginizi ortaya koymakta kararsız kalmamalısınız. Bekar ve ilişkisi olmayan boğalarsa sizler de bu hafta sürpriz ve kalıcı beraberliklere adım atabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili noktalarda ise özellikle eklem ağrıları ve ayak bileklerinizle ilgili hassasiyeti yüksek bir hafta sizleri karşılarken sert sporlar yapmamaya, ani hareketlerin sakatlanmalara sebebiyet vereceğinin bilinciyle hareket etmeniz önem taşımakta. Teknoloji ise öğrenci ve çalışan boğaların hayatının merkezinde olmalı bu hafta. Güneş yükselen ve ay burcu ikizler olanlar. Haftanın ilk gününden itibaren yolculuklar, araçla ilgili problemler yaşayabileceğiniz konusunda gökyüzü uyarıyor sizleri. Aracınızın bakım zamanı geldiyse mutlaka kontrol etmeniz faydanıza olacaktır. Ve hafta boyunca ikili ilişkilerinizde, iş hayatınızda acelecilikten kaynaklanan maddi ve hukuki sorunlara karşı tedbirli olmanız için gökyüzü uyarıyor sizleri. Mesleki konularda kendisiyle barışık olmayan, sizden daha yetkin insanların size hedef alan sözlerini çok fazla dikkate almadan işinize odaklanmak, yapmanız gerekenleri gözden geçirip varsa eksikleri tamamlamak haftanın ilerleyen günlerinde takdir edilmenizi ve kazanımlarınızın yükselmesini beraberinde getirecektir. Hafta boyunca başla ilgili problemlere, düşme, çarpma, migren ataklarına karşı ise gökyüzü dikkatli olmanız için uyarıyor sizleri. Özellikle kronik sağlık problemleriniz varsa ve uzun zamandır duygusal anlamda kendinizi baskı altında hissediyorsanız, hayatın size verilmiş bir armağan olduğunu fark etmeli, ruhunuza, bedeninize gereken özeni iş işten geçmeden göstermelisiniz.
Hafta ortasından itibaren işinizle ilgili konularda önemli işbirlikleri ve farklı alanlardan önemli teklifler alabilirsiniz. Ön yargılı olmadan anlayıp dinlemeli, mesleki konularda kendinizi geliştirmeniz gereken bu günlerin kıymetini bilerek hareket etmelisiniz. Bunu yaptığınızda kazanımlarınızın yükseleceği, mesleki konularda popülaritenizin artacağı enerjiler söz konusu. Ayrıca yazılım ve yayıncılık sektöründe olan ikizler, hafta boyunca girişimleriniz istediğiniz gibi sonuçlanacaktır. Bu hafta tıbbi müdahaleler, estetik müdahalelerle ilgili düşünceleriniz varsa özellikle İkizler Burcu'nun ilk 10 ve ikinci 10 gününde doğanları destekliyor gökyüzü. Bu anlamda isteklerinizi gerçekleştirip memnun edici sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise başkalarının etkisi altında kalarak hırsla yaptığınız davranışların olumsuz geri dönüşümlerini almak istemiyorsanız kalbinizdeki sevgiyi görmezden gelmemeli, daha sakin bir tutumla rahatsızlıklarınızı, sorun ettiğiniz konuları sevdiğiniz insanla konuşarak ortak noktalarda buluşup ilişkinizi iyileştirme gayreti içerisinde olmayı seçmelisiniz. Emin olun bunu yaptığınıza değecektir. Özel yaşamınızdaki çalkantılı durum iş hayatınızda ve arkadaşlık ilişkilerinizde sizi bir dizi sınavdan geçirdi zaten. Sınavı geçenlerden olmak istiyorsanız gökyüzünün mesajlarını doğru anlamaya özen gösterin. Sağlıkla ilgili noktalarda ise migren ataklarına dikkat etmeli, uyku düzeninize önem verip özellikle hafta sonuna doğru alkollü içeceklerden, gazlı içeceklerden uzak durmaya da biraz daha dikkat etmelisiniz. Bu hafta bekar ve ilişkisi devam eden ikizler sürpriz kararlarla ilişkilerini resmiyete taşıma kararı alabilirler. Sevdiklerinizin ve ailenizin desteğini de almak güçlendirecek ve mutluluğunuzu pekiştirecektir. Güneş, yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar. Hafta boyunca işinizle ilgili önemli kararlardan, keskin değişikliklerden uzak durmanız adına gökyüzü uyarıyor sizleri. Ufak bir yanlış anlama işinizle ilgili pişman olacağınız kararlar ve tavırlar içerisinde olmanıza sebebiyet versin istemiyorsanız otokontrolü elden bırakmamalı, işinize dört elle sarılıp var olan şartlarda kendinizi kabul ettirmeye çalışmalısınız. Bu hafta para alışverişleriyle ilgili konularda hafta ortasından itibaren olumlu gelişmeler sizleri karşılıyor. Uzun zamandır elinizden çıkarmaya çalıştığınız gayrimenkul veya aracınız istediğiniz rakamlara satılabilir ve finansal anlamda yaşadığınız gerginliklerden tam anlamıyla uzaklaşabilirsiniz. Hafta boyunca yatırım planlarınızı da gerçekleştirmeniz için gökyüzü destekliyor sizleri. Bu hafta ek işler yapma düşünceleriniz varsa şartları ekstra dikkatli bir şekilde gözden geçirmek ve aceleci davranmamak pişman olacağınız kararların önüne geçecektir.
Aileyle ilgili konularda ise özellikle yetişkin çocukları olan yengeçler, onların hayatlarında yaptıkları doğru seçimlerle gururlanacağınız enerjiler söz konusu. Bu hafta arkadaşlık ilişkilerinize dikkat etmelisiniz. Özellikle kadın arkadaşlarınız özel hayatınızla ilgili konularda kafanızı karıştıracak söylemlerde bulunabilir. Yeni yeni toparladığınız ilişkinizle ilgili etki altında kalıp yanlış tepkiler vererek ciddi gerginliklere sebebiyet verebilirsiniz. En iyisi otokontrolü elden bırakmamak sizler için. Sağlığınızla ilgili konularda ise geçmişte yaşanan rahatsızlıkların tekrar edebileceği konusunda gökyüzü uyarıyor sizleri. Uyku düzeninize ve size zarar veren alışkanlıklarınıza dur demenin zamanı, bunları yeniden yapılandırma vakti şimdi. Hiçbir şeyi geciktirmemeli, aldığınız kararları uygulamaya geçerken sizi seven, fikirlerine güvendiğiniz insanlarla fikir alışverişlerinin son derece önemli olduğunu aklınızdan çıkarmadan hareket etmelisiniz. Bu hafta diyete başlayabilir, kısa yolculukları, seyahatleri eş veya sevgilinizle gerçekleştirip uzun zamandır birbirinize ayırmadığınız vakti ayırıp birbirinizi dinleyip sorunları çözüme kavuşturabilirsiniz. Bekar ve ilişkisi olmayan yengeçlerse bu hafta anlamlı rastlantılarla duygusal hayatınızda heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Fakat aceleci olmamalı, karşınızdaki insanın kendini tanıtmasına olanak tanımalısınız. Hafta boyunca resmi işleriniz, bankalar, vergi daireleriyle ilgili konularda sorunlar yaşamamak içinse bilgisine güvendiğiniz uzman insanlarla birlikte hareket etmeniz her bakımdan sizi koruyucu ve destekleyici olacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren işinizle ilgili konularda yaşanacak sevindirici gelişmelere dikkat çekmekte. Pek çok kişinin muhalefetine, engellemesine rağmen sorunlarınız arkanızda kalıyor. Yıldızınızın parladığı bu günlerin kıymetini bilmeli, işinize dört elle sarılmalı, kendi hayatına rehberlik edemeyen, sizin olan her şeyi kıskanan insanların söylemlerini dikkate dahi almamalısınız. Bunları yaptığınızda şansınızı doğru değerlendirecek, kazanımlarınızı yükseltebileceksiniz. Mars Koç burcunda ilerlerken daha cesaretli, olayları objektif bir şekilde değerlendirebilmeniz, kendinizi doğru şekilde ifade etme gücünüzü de ele almanızı sağlayacak. Ailevi konularda ise yaşanan gerginliklerden uzaklaşacağınız, iş ve özel hayatınızda sizi desteklemeye başlamalarıyla duygusal yoğunluğunuzu güçleneceği enerjiler söz konusu.
Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek güzel haberler, sizinle ilgili fedakarlıkları sizi fazlasıyla duygusal, hassas, onu kaybetme korkusu içerisine büründürebilir. Bu durumu trajedik ve üzücü noktalara gelmemesi için sevdiğiniz insana sevginizi göstermeniz yeterli olacaktır. Ona vakit ayırmalı, birlikte kaliteli vakit geçirip kısa seyahatlerle haftanın enerjilerini iyi değerlendirmeye çalışmalısınız. Bu hafta sağlığınızla ilgili konularda ise baş dönmeleri ve kulaklarla ilgili hassasiyetleri önemsemenizin fazlasıyla dikkatli olmanız gerektiği mesajını aklınızdan çıkarmamalısınız. Ek gelirler elde edebileceğiniz, finansal konularda yaşadığınız krizleri çözümleyeceğiniz güçlü enerjileri iyi değerlendirin. Güneş, yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, özellikle öğrenci Başaklar, hafta boyunca konsantrasyonunuz, adapte olmanız çok daha kolay olacak ve zorlandığınız konuları başarıyla istediğiniz noktaya taşıyacaksınız. İş hayatınızda ise entrikaların sona erdiği, yolunuzu belirleyeceğiniz, pek çok belirsizliğin ortadan kalkması, oluşan netlikle kazanımlarınızın, işinize olan sevginizin yükseleceği enerjiler söz konusu. Ortaklıklarında sorunlar yaşayan Başaklar, bu hafta yasal müdahaleler ve iletişime vereceğiniz önemle sorunların üstesinden gelmeniz mümkün olacak. Yeni bir iş başvurunuz varsa aradığınız işe kabul edildiğiniz haberiyle sevinebilir, kalıcı ve kazanımları yüksek bir işin bir parçası olabilirsiniz. Bu hafta diş sağlığınız ve alerjik reaksiyonlar konusunda ise hassas enerjiler söz konusu. Bu anlamda dikkatli olmanız, varsa rahatsızlıklarınızı geçiştirmeden uzman bir hekime danışmanız faydanıza olacaktır. Aile içerisinde taşınmaz mallarla ilgili sorunlar yaşıyorsanız, bu hafta araya girecek dostlarınız aracılığıyla bu sorunların çözüme kavuşması uzun zamandır üzerinizdeki yükün kalkmasını sağlayacak. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle yaşadığınız gerginliklerden uzaklaşacağınız, karşı tarafın anlayışlı ve dinlemeyi bilen tavrıyla kendinizde rahatsızlık duyduğunuz tavırlarınızı geliştireceğiniz etkiler söz konusu. Bu hafta eş veya sevgilinizle küçük seyahatler, birbirinizden keyif aldığınız aktiviteler gerçekleştirip ilişkinize biraz daha özenli olmanın getirisi güzellikleri deneyimleyebilirsiniz. Ayrıca bekar ve ilişkisi devam eden Başaklar bu hafta öğreneceğiniz gerçeklerle birlikte olduğunuz insanın sizin için doğru kişi olmadığını anlayıp ilişkinin sizi daha fazla yıpratmasına izin vermeden son noktayı koyup yola tek başına devam etme kararı alabilirsiniz. Hafta boyunca teknolojiden faydalanmak, yenilikçi fikirler içerisinde olmak, mesleki açıdan da kazanımlar açısından da size fayda sağlayacaktır. İyi değerlendirin.
Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, haftanın ilk gününden itibaren yaşadığınız huzursuz ve gerginliklerden, motivasyon kaybından uzaklaşıp yenilenmiş hissedeceğiniz etkiler söz konusu. Geçen hafta görmezden geldiğiniz, ilgilenmediğiniz konuları gündeminize alabilir, işinizle, eğitiminizle ilgili kararlarınızı netleştirmenin getirdiği motivasyonla aktif ve girişimci davranabilmenin kazanımlarını madden ve manen deneyimleyebilirsiniz. Bu hafta resmi işlerinizle ilgili konularda yaşadığınız sorunları çözümlemeniz için de gökyüzü sizleri desteklerken doğru insanlarla fikir alışverişlerinde bulunmak, onların desteği sizinle ilerlerken bu konulardan kaçmadan üzerine gitmek pek çok sorunu kapatıp çözümlemenizi ve gerçekten yapmanız gerekenlere odaklanmanızı sağlayacak. Bu hafta iş değişikliği, işbirlikleriyle ilgili konuları gündeminize alabilir. Hafta ortasından itibaren beklentilerinizin gerçekleşmesiyle sevinebilirsiniz. Fakat özel yaşamınızda dikkatli olmalısınız. Eş veya sevgilinizin üzerinizde baskılarını görmezden gelmek, sorun çıkmasın diye susmak hafta sonuna doğru daha büyük krizlere sebebiyet verebilir. Özellikle eş veya sevgilinizin yakınlarından kaynaklı problemlerin ilişkinizde zarar verici noktalara gelmemesi için gerçeklerden kaçmadan bu konuları konuşmanız akıllıca olacaktır. Sevgili teraziler, gökyüzü bu hafta böbrekler ve idrar yolları ile ilgili hassasiyetinizin yüksek olacağı noktasında sizleri uyarırken bu konulara gereken önemi vermeniz de faydanıza olacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, bu hafta işinizle, eğitiminizle ilgili konularda gökyüzü biraz zorlanabileceğinize dikkat çekmekte. Zorluklar karşısında öfkeyle hareket etmek, çözümleyebileceğiniz şeyleri işin içinden çıkılmaz bir hale getirebilir. Ne olursa olsun sağduyudan uzaklaşmamalı, sizi doğru ve yapıcı yönde destekleyen insanların söylemlerini dikkate almalısınız. Aksi takdirde motivasyonunuz bozulabilir ve yaptığınız işleri tekrar ederek zaman kaybedip maddi anlamda da kısıtlayıcı enerjilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sizlere tavsiyem zihninizdeki çok sesliliği bir an evvel iyileştirmek için dua edin, meditasyon yapın, sporla ilgilenin ve herkesin kafanızı karıştırmasına müsaade etmeyin. Buna dur demenizin tam vakti şimdi. Sezgilerinizi dinlemeli, olayları tek taraflı değil, empati yaparak değerlendirmeye gayret göstermelisiniz. Emin olun bunu yaptığınızda sorunların aslında çözümlenmeyecek olmadığını fark edecek ve işinizden geldiği gibi davranabilmenin, sakin bir tutumla ilerleyebilmenin avantajlarını Maddi manevi olumlu geri dönüşümler alarak deneyimleyebileceksiniz. Bu hafta kardeşler ve özellikle abileriniz varsa ilişkilerinizde dikkatli olmalı, onların özel hayatlarıyla ilgili konularda size yanlış gelen şeyleri ulu orta konuşmamaya özenli davranmalısınız. İyi niyetiniz yanlış anlaşılabilir ve aile ilişkilerinizde ciddi bir krize istemeden sebebiyet verebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise kıskançlık duygunuz eş veya sevgilinizi baskılamanıza, şüpheyle, kuruntuyla hareket edip onu yapmadığı şeylerle suçlar bir tutum içerisinde bulunup ilişkinizde tehlike çanlarının çalmasına sebebiyet verebilir. Üzülmemek, pişman olmamak için kuşkudan, kaygıdan uzaklaşmalı, geçmişte yaşadığınız olumsuzlukların şu andaki yaşadığınız güzellikleri bozmaması için bilinçaltı çalışmaları yapıp kendinizi, ruhunuzu arındırmalısınız. İş işten geçmeden önce ilişkinize haksızlık etmekten vazgeçmelisiniz. Bekar ve ilişkisi olmayan akreplerse bu hafta arkadaşlarınız aracılığıyla tanıyacağınız bir insan sizi heyecanlandıracak olsa da sizin için doğru insan olmayabilir. Acele kararlar vermemeli, anda kalıp akışa uyacağım derken yanlış insanı hayatınızın merkezine almamanız gerektiğinin bilincinde hareket etmelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren işinizle ilgili iptallerle karşı karşıya kalabileceğinize, beklenmedik yaptırım ve aksaklıklar yüzünden özellikle haftanın ilk iki gününde yaşanacak gerginliklere karşı sakin tutumunuzu korumanız için uyarıyor sizleri. Aksi takdirde işinizle ilgili daha büyük sorunlara yol açabilir ve maddi anlamda özellikle resmi dairelerle ilgili de sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sıkıştığınız yerde işin uzmanı insanlarla fikir alışverişleri yapmak, onların önerilerini dikkate alıp uygulamak bu süreci doğru yönetmenizi sağlayacaktır. Bu hafta iş arayan, iş değişikliğine gitmek isteyen yaylar için çarşamba gününden itibaren güçlü etkiler söz konusu. Kendinizi doğru ifade etmeye özen göstermeli, iyi bir intiba bırakabilmek için dinleyen, anlayan ve çok konuşmadan sadece mesleki yeteneklerinizi ortaya koyan cümleler seçmeye özen göstermelisiniz. Bu hafta enerjiler inişli çıkışlı olsa da sağduyulu olduğunuz takdirde bunları dengelemeniz mümkün. Geçmişle ilgili konularsa ailevi ve özel hayatınızda krizlere sebebiyet versin istemiyorsanız, gereksiz endişelerle aşırı korumacı tavırlar içerisinde bulunup eş veya sevgilinizi rahatsız etmemeye özenli olmalısınız. Aksi takdirde hiçbir şey olmasa bile bu tavrınızdan dolayı özel yaşamınızda gerginlik çanları çalabilir ve bir anda yanlış anlaşılmalar, tedirginlikler ve güven problemleriyle uğraşırken bulabilirsiniz kendinizi. Hafta boyunca ayak sağlığınız ve omuriliğinizle ilgili hassasiyetiniz yüksek olacağından bedeninizi esnek tutan bir sporla ilgilenmek ve uyku düzeninize dikkat etmek faydanıza olacaktır.
Güneş, yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, özellikle sağlık sorunları yaşıyorsanız haftanın ilk gününden itibaren özellikle fiziksel rahatsızlıklarınızla ilgili yaşanan olumlu gelişmelerle kaybettiğiniz motivasyonunuzu kazanacaksınız. İş ve eğitim hayatınızda ise hafta boyunca üçüncü şahıslardan kaynaklı sorunlar yaşayabileceğiniz konusunda gökyüzü uyarıyor sizleri. Biraz daha kontrollü ve disiplinli çalışmanız olası pek çok aksaklığın önüne geçip dengeleri korumanız anlamına gelecek. Motivasyonunuzu bozmaya çalışan, dikkatinizi dağıtmak için çabalayan mesai arkadaşlarınıza, çalışma arkadaşlarınıza ise hafta boyunca dikkat etmeli, işinizle ilgili profesyonelliğinizi ortaya koyarak hareket etmelisiniz. Bu hafta yatırım planları, yerleşim değişikliği ve seyahatlerle ilgili beklenmedik gecikmeler ve iptaller söz konusu olabilir sizler için. Paniğe kapılmamalı, sabırla hareket etmeli ve bu olayların üzerine aceleci tavrınızla gitmemeye özen göstermelisiniz. Acelecilik istenmeyen sonuçlar ve beklemediğiniz yüzleşmelerle karşı karşıya bırakabilir sizleri. Özellikle aileyle ilgili konular, taşınmaz mallar, devam eden hukuki bir durum varsa kafanızı karıştırmak isteyen yakın arkadaşlarınıza ve akrabalarınıza dikkat etmeli, kendi doğrularınızdan uzaklaşmamanız gerektiğinin yüksek bilincini ortaya koyabilmelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin sizinle ilgili duyguları, hissettikleriyle ilgili kendi kafanızda kurguladıklarınıza değil, yaşadıklarınıza bakmalı, onun ufak tefek hatalarının altında farklı manalar aramamalısınız. Bunu yaptığınız anda ilişkinizi keyifli, huzurlu bir şekilde sürdürebilmeniz mümkün olacak. Bekar ve ilişkisi olmayan oğlaklarsa bu hafta hızla başlayan ve hüsranla biten ilişkiler yaşayabilirler. Önceliklerinizi farklı noktalara vermeniz pişmanlık duyacağınız ilişkiler yaşamaktan da kurtaracaktır sizleri. Güneş, yükselen ya da ay burcu kova olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren finansal konularda yaşadığınız dar boğazdan kurtulacağınız olumlu gelişmelere dikkat çekmekte. İş başvurularınız, özellikle yurt dışı ile ilgili gelişmeler beklediğinizden çok daha iyi geri dönüşümler olarak gelebilir karşınıza. İyi değerlendirmeli ve gizliliğe önem vermelisiniz. Eğitim hayatı devam eden kovalarsa bu hafta yakınlarınızın etkisi ve baskısıyla doğru seçimler yapmakta zorlanabilir. Yanlış bir izlenim bırakarak eğitmenlerinizle problemler yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmalı ve tartışmaların, inatlaşmaların sadece sizin zarar görmenize sebebiyet vereceğini aklınızdan çıkarmamalısınız.
Bu hafta yerleşim değişikliği, taşınma, alım satımlarla ilgili konularda da gökyüzü sizleri desteklerken bu tarzda düşünceleriniz varsa yapmakta tereddüt etmemelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle duygusal bağınızın güçlendiği, ilişkinizdeki yaraları sevgiyle şifalandırabileceğiniz etkiler söz konusu. Yeter ki kendi yakınlarınızın etkisi altında kalıp da ilişkinize haksızlık etmeden gerçekçi davranabilin. Sağlığınızla ilgili konularda ise alerjik göz reaksiyonları ve diş eti iltihapları ile ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olmak, sağlığınıza özen göstermek faydalı olacaktır. Güneş, yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzü bu hafta özel yaşamınızla ilgili konularda haftanın ilk gününden son gününe kadar gerginlikler ve üçüncü şahıslardan kaynaklanabilecek sorunlara karşı dikkatli olmanız, uyanık davranmanız için harekete geçiriyor sizleri. Hissettiğiniz, şüphe duyduğunuz şeylerin üstüne kararlılıkla gitmek, ilişkinizi korumak ve yıkıcı olaylardan uzak tutmak açısından önem taşımakta. Beklenmeyen ayrılıklar, ilişkinizde ciddi gerginlikler yaşamak istemiyorsanız kontrolü elden bırakmamalı, yaşadığınız olumlu olumsuz şeyleri çok güvendiğiniz insanlar dışında kimseyle paylaşmamalısınız. Evliyseniz, çocuk beklentiniz varsa bu hafta beklediğiniz haberi alabilir ama üçüncü şahısların kafanızı karıştırması, eş veya sevgilinizle ilgili doğru olmayan söylemleriyle bu mutluluğu gölgeleyebilirsiniz. Aman dikkatli olun. İş hayatınızda ise şanslı etkiler söz konusu. Yapmayı düşündüğünüz ama uygulamaya geçmekte yeteri kadar cesareti bulamadığınız olaylara karşı yaşanan gelişmeler fırsatları ayağınıza getirebilir. İyi değerlendirmeli, şans kapıyı sizden yana tutarken açmayı bilmelisiniz. Bu hafta finansal konularda alacak vereceklerle ilgili sorunları çözümleyebilir, miras veya hukuki anlamda maddi olarak hakkınızı aradığınız bir konuda yaşanan gelişmelerde sevinebilirsiniz. Bekar ve ilişkisi olmayan balıklar, sizler de bu hafta eski eş veya sevgilinizin geri dönme isteğiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Değerlendirirken kalbinizi dinlemeli ama gerçeklerden uzaklaşmadan kararlar almaya özen göstermelisiniz. Bu hafta planladığınız seyahatlerde aksaklıklar ve gecikmeler söz konusu olabilir. Bu durumun sizin için daha hayırlı olduğunu bilmeli, şartları zorlamadan hareket etmeye özen göstermelisiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. AstrodeHA YouTube kanalımı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın.